Merhaba, bugün 3 Eylül 2011 Pazartesi. Forexpark'ın hazırladığı günlük piyasa analizine başlıyoruz. Geçtiğimiz hafta sonuna doğru tarım dışı istihdam rakamı beklentilerin altında kalsa da gelen verinin negatif olmaması ve işsizlik oranının sabit kalması biraz umut verdi. Yine de beklentilerin altında kalan veri Asya piyasalarında etkisini gösteriyor. Yunanistan konusu ise tekrar gündemde. Biliyorsunuz daha önceki analizlerimizde 110 milyar euroluk yardımı taksitler halinde Yunanistan'a verilmesinin kararlaştırıldığından bahsetmiştik. Bu yardımın 8. taksitine gelindi. Fakat Yunanistan'ın önlem reformları incelendiğinde 1,5 milyar euroluk açık sorun oluşturmaya başladı. Bu konu ciddi sorunlara neden olabilecek bir konu. Son haftalarda Avrupa'daki borç krizi gündemden yavaş yavaş düşmeye başlıyordu ki bu haber sonrası tekrar gündeme geleceğini tahmin etmek çok da zor değil. Şimdi bu konu hakkında yorum yapmak için öncelikle olan gelişmelere bir bakalım. Çok açık olan bir şey var. Euro bölgesi Yunanistan'a yardımı zoraki olarak yapmıştı. Çünkü oradaki mali kriz çözülmezse birçok ülke de yanında alıp batacaktı. Ve bu da çok ciddi sıkıntılara ve krize yol açacaktı. Hatta Avrupa Birliği'nin parçalanmasına kadar gidebilen bir süreç olacaktı. Bu nedenle bazı şartlar konuşularak yardım yapılmasına karar verildi. Fakat şart koşullardan özelleştirmeler ve taşınmazların satışı konusunda hala bir gelişme olmayınca üzerine bir de 1,5 milyarlık açık gelince Avrupa'da ne yapıyoruz biz diye düşünmeye başladı. Bu nedenle Avrupa hala riskli. Yunanistan'a yardımlar kesilirse kriz çok daha fazla büyüyecek. Yardımın ise çözüm olmama ihtimali söz konusu. Tüm bunlardan sonra Portekiz, İspanya, Fransa ve İtalya'da yeniden tedirgin olmaya başlayabilir. Amerika'da ise Federal Konut Finansmanı Ajansı 2008 krizi öncesi satılan mortgage kredilerinden dolayı Amerikan bankalarına dava açmaya hazırlanıyor. Suçlama ise kredileri yanlış sunmak, sahtekarlık yapmak. İşlerinde JP Morgan, Morgan Stanley, Bank of America, Goldman Sachs gibi çok büyük bankaların da bulunduğu 17 banka bu ağır suçlama ile karşı karşıya kalabilir. Bugünkü verilere bakarsak saat 12'de Avrupa'dan gelecek olan perakende satışlar verisi önemli, piyasayı hareket ettirebilir. Amerika ve Kanada'da ise işçi bayramı nedeniyle tatil var. Bu nedenle öğleden sonra işlem hacimlerinde azalma görülecektir. Evet, şimdi ekonomik takvime bakalım. Arkasından da teknik analiz bölümünde tekrar birlikteyiz.
Evet, şimdi teknik analiz bölümündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi euro dolar paritesi saatlik grafiklerimizde açılış sonrası pivot seviyesinin altında kalmaya devam ediyor. Bakın şurada bir aşağı hareketle bir gap de açıldı. Ve görmüş olduğunuz gibi pivot noktamız 1.4221 seviyelerinde. Keza hareketli ortalamamız da 1.42.30 seviyelerine yaklaşık durumda. O yüzden bu seviye şuradaki 42.20-42.30 aralığı kuvvetli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor bugün. Bunu söyleyebiliriz. Buradan satıcılar yoğunlaşabilir. Trend şu anda kısa vadede hala aşağı olmaya devam ediyor. Ki zaten bugünkü 3. direnç noktamıza kadar bakın az önce sabah saat 10-11 arasında 3. direnç noktamıza kadar, pardon 3. destek noktamıza kadar gerilemeyi yaşadık. 1.4115 seviyesi. Bu seviyeden şu anda bakın ikinci direnç, ikinci destek noktası ki şu an için direnç olmuş durumda. İkinci destek noktasına kadar bir yukarı hareket gerçekleştirdi 41.57'ye kadar. Buradan sonra tekrar gevşemeye çalışıyor. Eğer görmüş olduğunuz gibi 41.14 seviyesinin aşağı yıkılması durumunda hareket daha da aşağı devam edebilir. Fakat şu seviyeye bugün dikkat etmekte fayda var. Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi 42.20-42.30 aralığı önemli. Burasının kırılması durumunda da 42.60, 42.85 ve 43.26'ya kadar da hareketin devamı gelebilir. Bu seviyeye dikkat etmekte fayda var. Şuradaki trend çizgisini artık kaldırabiliriz çünkü kırıldığı için. Bu nedenle bugün için çok fazla alıcıların yoğunlaşmayacağını tahmin ediyoruz. Özellikle Amerika'da tatil olmasını da göz önüne almakta fayda var. Karar verirken de bu en azından aklımızın bir köşesinde olsun. Ama trendin şu anda aşağı olduğunu ve hareketli ortalama yukarı kırılmadığı sürece de aşağı olmaya devam etme ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu söyleyelim. Sterlin dolar paritesine bakarsak gördüğünüz gibi 4 saatlik grafikte hareketli ortalamadan geçen hafta başında bir tepki vermişti ve oradan sonra artık yönünü aşağı çevirdi. Burayı geçemediği için aşağı hareketin devamı şu anda geliyor.
Parite 3. destek noktasını da kırdı. Bakın 61.30 civarlarında bulunan, 61.35'te bulunan 3. destek noktasını da kırdı ki bakın geçtiğimiz hafta bu seviyeden bir tepki vermişti. Bu sefer bunun altına indi. Artık görmüş olduğunuz gibi şuradaki 1.6043 desteğine kadar gitmesi için çok çok da fazla önünde bir engel yok. O yüzden aşağı hareketin devamında bu seviyeleri görme ihtimalimiz de söz konusu. Bakın saatlik grafiklerde de daha net olarak görebilirsiniz aşağı hareketin devamını. Peki yukarıdaki dirençlerimiz nedir? Görmüş olduğunuz gibi şu aralık kuvvetli bir direnç. Şuradaki bölge yaklaşık 25 puanlık bölge. Bunun içinde seviye vermemiz gerekirse 1.61.90 ile şuradaki pivot noktamız 1.62.15 arası önemli. Bu seviyeler kırılmadığı sürece yukarı hareketi beklemek çok mantıklı olmayacaktır. Peki kırılırsa ne olur? Kırılırsa 62.45, 1.62.65 ve 1.62.96'ya kadar da yukarı hareketin devamı gelebilir. Dolar frank paritesine bakıyoruz günlük grafiklerde. Hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış gerçekleştirsek de genel trend, aşağı trend hala bozulmuş değil. Bu yüzden hala net olarak bir alış sinyali koymuyoruz biz günlük grafiklerimizde. Çünkü geçen hafta görmüş olduğunuz Perşembe günü yaptığı şu aşağı hareket gerçekten kafa karıştırdı. Ve hani buradaki yukarı trendin devamının gelemeyeceği anlamına geliyordu buradaki hareket. Ve buradan şu anda günlük pivot noktasına kadar gerilemiş durumda. Bakın saatlik grafiklere daha net olarak göreceğiz. Günlük pivotu kırılması durumunda ilk tepki bakın şuradaki aralığa kadar olacaktır muhtemelen. Bu da nedir? 0.7768 ile 0.7757 aralığına kadar gerileme yaşayabilir. Şurada görmüş olduğumuz gibi 0.77 civarları da kuvvetli bir destek ki geçen hafta bakın burada görmüş olduğunuz gibi bir tepki vermişti. O yüzden buranın kuvvetli olduğunu söyleyelim. Kırılması durumunda hızlı bir şekilde yaklaşık 103 piplik bir aşağı hareket beklenebilir. Bu da 0.7605'e denk geliyor. Hatta pardon 0.7600'a denk geliyor. 0.76'larda tekrar görülebilir. Buradaki hareketli ortalamamızda kuvvetli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bakın geçtiğimiz hafta çarşamba günü bu kırdıktan sonra ne perşembe ne cuma günü üzerine çıkmayı başaramadı. Bugün birkaç kere deneme yapsa da yine başarılı değil hala. Bu yüzden bugün için 0.7907'ler önemli. Buranın kırılması durumunda ilk hedefimiz 0.7947'den sonra 0.8000 ve son olarak da 81.03 dirençleri karşımızda bugün için.
Dolar Japon yenine bakarsak da günlük grafiklerde bakın şuradaki aşağı trendi şuradan kaldıralım bakın. Ya da uzun vade için evet bekletebiliriz. Bakın şuradaki yukarı trendi, kısa vadeli yukarı trendi aşağı kırdıktan sonra hızlı bir hareket gerçekleştirdi. Ondan sonra yukarı doğru şuradaki trende doğru bir hareket yapsa da bunun üzerine geçemedi ve hala aşağı hareketin devamı geliyor diyebiliriz. Günlük kapanışlarda bakın görmüş olduğunuz gibi 78-20 seviyesi eğer yukarı doğru kırılırsa 78-20 uzun vadeli bir yukarı hareket için başlangıç sinyali almış olabiliriz. Bakın alış sinyali alırız sadece. Fakat alıcılar gelir mi gelmez mi tabii ki o konuda hiçbir şey söyleyemeyiz. Kesinlikle bu tip durumlar içinde kesinlikle varsayımlarla karar vermek riskli olacaktır. Peki bugünkü destek ve dirençlerimiz nedir? Biraz da onlara bakalım. Trendin aşağı aldığını zaten görüyoruz. Hareketli ortalamanın da altında olduğumuz için ve uzun vadede 78-15-20'lerin de üzerine çıkılmadığı sürece çok çok fazla yukarı hareket beklememek gerekiyor. Saatlik grafiklere bakarsak destek dirençlerimizi de söyleyelim. Yukarıdaki ilk direncimiz 76.93, onun üzerinde 77.03 ve son olarak da 77.20 seviyesi bulunuyor. Aşağıda ise 76.60, 76.50 ve şuradaki 76.32'ye kadar da gün içerisinde gerileme görülebilir. Uzun vadeli trendin aşağı olduğunu söyledik. Orta vadeli trend ise şu anda hala yatay. Net olarak bir sinyal hala almıyoruz. Bundan da bahsedelim. Altına baktığımızda ise bakın saatlik grafiklerdeki durum nedir? Yukarı hareketin devamının geleceğini bize gösteriyor. Sadece teknik verilere bakarsak yukarıdaki kuvvetli direnç seviyemiz bakın hem Fibonacci direncimiz hem bizim hesapladığımız direnç noktası burada şu anda söz konusu. 1900 ve 1898 ve 1900 aralığında yaklaşık 2 dolarlık bir fark var arada. Bu seviyeler kuvvetli ki zaten fiyatta şurada görmüş olduğumuz gibi 1897.50'den geri dönüş yaptı. Küçük bir tepki verdi aşağı doğru. Eğer ki şuradaki aralık geçilirse 1900 üzerinde saatlik bir kapanış gelirse yaklaşık 23 dolarlık bir hareket söz konusu olabilir ve 1923.80 seviyesine kadar da yukarı harekete devam edebilir. Peki aşağıda durum nedir? Aşağıdaki durumda 1863.22 görüyorsunuz. 1863.22 seviyesi önemli. Bu destek yani günlük pivot eğer aşağı kırılırsa bakın şuradaki hareketli ortalama buraya denk gelecektir.
Evet, pivot noktamızın altında da hareketli ortalamamız bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi 1851.50 seviyesinde. Yani şu aralığın geçilmesi de muhtemelen aşağı hareketi başlatma ihtimali söz konusu olur. Bu aralığın geçilmesi durumunda. İlk hedef 1840'lar olacaktır. Bunun altında 1826 ve son olarak da 1802.90'a kadar da gerileme yaşanabilir bugün içerisinde. Ama trendin hala yukarı olduğunu ve bu seviyelerden satışların riskli olduğunu söyleyelim tekrar. Zaten günlük grafiklerde yukarı hareketin devamının geleceğini ve bu düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirebileceğimizi de daha önceki analizlerimizde paylaşmıştık. Dolar TL'ye bakalım. Öncelikle günlük grafiklerden bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi günlük grafiklerimiz hareketli ortalamaya yakın seviyelerden geçen hafta güzel yukarı sinyaller verdi ve bugün için 1.7040'lara denk geliyor bu seviyemiz. 1.7040'lar geçilmediği sürece uzun vadede hala yukarı hareketin devamı gelebileceğini bize anlatıyor. Saatlik grafiklere bakarsak da saatlik grafiklerde de günlük pivot noktasının geçilmemesi durumunda yukarı hareketin devamı gelebilir. Şu anda kuvvetli bir dirence takılmış durumda. 1.7640 bakın görüyorsunuz 1.7635'ten döndü. 1.7640'da kırılırsa yaklaşık 148 pip civarı, pardon 140 pip civarında bir yukarı hareketle 1.7780'lere ulaşacaktır parite. Buralardan artık kar realizasyonları gelebilir. Buradaki hareketlere dikkat etmekte fayda var. Günlük 3. direnç noktamız çünkü burası 1.7780. Bu nedenle 1.77 pardon şuradaki 74.20 ile 1.73.70 aralığı, şuradaki aralık aşağı doğru kırılmadan çok fazla aşağı hareketin devamını beklememekte fayda var. Evet, günlük piyasa analizinin ardından teknik analiz bölümünü de sonlandırıyoruz. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle.